Bir konsept piştisiyle devam ediyoruz. Konsept çalındı mı, çalınmadı mı, uyarlandı mı yoksa hep mi böyleydi? Öğreneceğiz, gerçeğini göreceğiz. Kim daha iyiydi? Bunu da puanlar gösterecek bize. Sıradaki yarışmacımız kendinden az sonralı olay kadın Pınar podyumda. Soracak bir şey yok.
Ee, şöyle söyleyeyim. Hmm, normalde sen bana o notu vermeseydin, bu arada bunu bilerek yapıyorum. Haberiniz olsun. Yani aa bana bundan dolayı bunu yaptın demeyin. Ben direkt ortaya yapıyorum yani. Hani tahminlerde bulunmayın diye, boş yere beyninizi yormayın diye. İşte karışık olmuşsun. Seni hiç beğenmedim. Ee, çantan kötü, ayakkabıların kötü. Üzerindeki sadece şu, sonradan galiba açabiliyor, açabiliyor musun bunu normalde hani değil mi?
Pınar'cığım şöyle ayağını uzatırsan ayakkabını görelim.
Ayrı ayrılar onlar.
Kaldır biraz da.
Normalde ayrı ayrılar. Hayır öyle değil, ayrı ayrılar değil mi bunlar?
Şu ayakkabı detayını görmeye
Ayrı.
Gördüm ayakkabılarını ben.
çalışıyorum.
Evet.
Hı.
Gördüm. Boyun posundan dolayı kurtarıyorsun.
Teşekkürler Su.
Rica ederim.
Başıma bir şey gelmeyecekse ben Pınar'ı beğendim. Yani Met Gala dedik. Şimdi mesela Begüm'de o içindeki e, boncuklar bana biraz daha böyle e, frapan gelmişti. Ama senle o tüylerle içindeki büyük boncuklar uyumlu görünüyor. Ayakkabı çok kötü. Saçın çok güzel. Çantan da gözüme çok batmadı ama ben beğendim yani. Bu sanki da- en yakın konsept Met Gala'ya ama siz tabii jüri daha iyi bilir.
Teşekkür ederim.
Puanları alabiliriz.
Altyazı geçmek istiyorum.
Tabii.
Ben e, dün bana e, yapmıştı daha beterini. Kombini benden çok daha kötüydü. Benden daha az puan vermişti. Ama ben burada duruşumla seni yeneceğim.
Her çıktığında göreceğim ben seni.
Duruşumla.
Evet, aynen.
Duruşumla seni yeneceğim biliyor musun?
Hı hı. Senin bir duruşun yok.
Ben sana puanını verdim. Hiç de yemedim puanını, hakkını.
Ben şu an sana uymayacağım. Şu an beni kaosun içine çekemeyeceksin.
Kaos ne?
Peki.
Alt, alt yazı geçtim o kadar.
Konuşma. Aynen. Konuşmak istemiyorum seninle. Konuşmak istemiyorum. Çekemeyeceksin.
altı nokta sekizde burayı tamamlıyorsun. Hazırsan jürinin karşısına geçebilirsin. Buyurun.
Pınar, Pınar, Pınar. Ne oluyor? Pınar mıydı Öykü? Pınar ne oldu? <laughs> Çok beğendim seni. Birçok arkadaşına hiç katılmıyorum. Aksine ben seni çok beğendim. Çok güzel gözüküyorsun. Ee, Met Gala'ya gidiyordun değil mi sen de?
Evet.
Ayakkabılarını bir görebilir miyim? Evet, beğendim. Ayakkabıların da güzel, çantanla uyumlu. Saçına, makyajına da bayıldım. Bence çok güzel olmuş bu, e, ku- yani elbiseyle çok daha hani açık saç düşünemiyorum zaten. Yani toplu saç olması çok güzel. Makyajın da öyle. Seni çok beğendim ben.
Teşekkür ederim.
O kadar motivasyon oldu ki bana bu puan. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hoş geldin Pınar.
Hoş buldum İvana Hanım.
Nerede o gül çiçekler? Nerede bu kırmızı halı Met Gala'nın starı? Hah, büyük bir uçurum var. Ee, ben güzel gördüğüm zaman da hakikaten içimde şey de patlıyorum yani gibi yani böyle bir şeyler oluyor bana yani bilmiyorum.
Değil mi?
Hakikaten içimde neşeleniyorum, mutlu oluyorum.
<laughs>
Hakikaten bu yarışma bana böyle bir şey hissettiriyor. Tek beğenmedim, o da kulak küpe olsun tekrar. Saçın o iki tane yapışık büyük gibi geldi bana. Onları olmasaydı olur. Ayakkabın zaten parmak ben görmek istemezdim. Kış abiye bu. Kapalı olması lazım burun ucu. Çantın zaten görmüyor.
Çok teşekkür ederim.
On.
Bugün çok güzel gördüm seni ben de. Arkadaşlarıma katılıyorum. Arkadaşların tüy dediler ama ben onun böyle kırmızı fırçaya benzeyen bir çiçek olduğunu düşünüyorum. Zaten e, konseptine uygun olan da çiçekle ilgili bir şey giymek. O bir tüy değil, değil mi? Fır- fırça çiçeği miydi o?
Buradan e, çıkıyor aslında elbise.
Ee,
Öyle mi?
Evet evet çıkıyor.
Bir çıkartalım.
bir çıkar bakalım.
Bir çıkarsana Nur hakikaten.
Geleyim yardım edeyim sana.
Merak ediyoruz nasıl oluyor o ses.
Yani evet.
Ama onu zenginleştiren aslında parça etek kısmı.
Evet.
Ben şey merak ettim. Bu bir tüy mü yoksa benim düşündüğüm gibi o fırça çiçeği mi? Çiçek bu değil mi?
Evet.
Tamam, çiçeksin. Bir çıkaralım bakalım.
Tamam.
Çıkardığında nasıl olacak? Ben çık içinden, ben tutuyorum.
Hop. Evet.
Kim bilir kaç kilo bıraktın geride.
Böyle de çok hoş ama ya.
Aynen.
Ya böyle de çok güzel.
Hmm.
Ama burada Met Gala değil, bu
Oley!
Bu evet.
Oscar'lar.
Oscar'lar. <laughs>
Olsun, şöyle bir görelim.
Met Gala gitti, Oscar geldi.
Güzel, böyle de güzel, beğendik. Yani bu payet arkadaşlarının söylediği gibi içinde taşlar olmadığı için sadece kırmızı yansıma gördüğümüz daha net bir aslında renk. Ee, bu yüzden ben de beğendim. Biz seni böyle konuşalım. Ne kadar güzel olmuşsun, ne kadar güzelliğine uygun giyinmişsin, stil sahibi olmuşsun diye konuşalım. Bir tane kalp koyayım ya, herkes çiçek böcek, ben böyle burada sanki gerçekten beğenmiyormuş gibi kaldım.
Çok teşekkür ederim.
Çok beğendim seni.
Çok teşekkür ederim İvana.
Bu haftanın en beğendiğim halindesin.
otuz beş nokta sekiz ile tamamlıyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum. Yerine geçebilirsin.